Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyasının yapılışını yapacağız. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Sonra yapraklarını ve çiçeğimizin yuvasını oluşturuyoruz. Son olarak renkli ipimizle yazmamıza, tülbentimize uygun renklerde renkli ipimizle çiçeğimizi tamamlıyoruz. Şimdi oyamızın yapım aşamasına geçelim. Herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısının tepesinden tığ battısı yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Tığ battısı yapıyoruz. Her tığ battısının tepesinden tekrar tığ battısı yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 8 veya 10 tane tığ battısı aralık bırakarak çiçeğimizin yuvasını oluşturuyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. Bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz ve çiçeğimizin yuvasını oluşturuyoruz. Çiçeğimizin yaprağı için 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve ikili bir trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar buradaki oluşan trabzanın buradaki yuvadan tekrar ikili bir trabzan. Bu şekilde iki tane zincir görünümlü bir yaprak örüyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Tekrar buradaki yuvadan önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tepesine 4 veya 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanın altından sık iğnesi yapıyoruz. 5 ve 6 sık iğnesi örüyoruz. Bir tane de buradaki yuvadan sık iğnesi yapıyoruz ve yaprağımızı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yuvasını oluşturalım. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki yuvadan ikili bir trabzan, tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve bir önceki trabzandan bu şekilde trabzanın altından tekrar ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir önceki trabzanın altından ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz ve bir önceki trabzandan, yani trabzanın altından bu şekilde ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz ve yine bu şekilde trabzanların altından ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde 8 tane zincir görünümlü yuvalar oluşturuyoruz. 2, 4, 6, 2 tane daha yapalım. 3 tane zincir çekiyoruz. Bir önceki trabzanın altından ikili bir trabzan. 3 tane zincir çekiyoruz. Bir alt sıradaki trabzanın altından ikili bir trabzan.
2, 4, 6, 8 tane bu şekilde yuvalar oluşturuyoruz ve hemen buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar ikili bir trabzan, tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve bir önceki trabzanın altından tekrar ikili bir trabzan. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde 4 defa da topluyoruz. Tepesine 4 veya 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzanın altından 5 veya 6 tane sık iğnesi yapıyoruz. Son sık iğnesini tığ battısının altından bu şekilde, evet, bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve yine aralarda tığ battısının üzerinden tekrar tığ battısı örüyoruz. Evet, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısının tepesinden tekrar tığ battısı yapıyoruz. Yine aralarda 8 veya 10 tane tığ battısı bırakıyoruz. Her iki çiçek arasında 8 veya 10 tane tığ battısı bırakıyoruz ve çiçeğimizin yaprağımızı hazırlıyoruz. Şimdi renkli ipimize geçelim. Evet, sarı rengimizi alıyoruz. Hemen birinci yuvadan değil, Bir sonraki, yani 8 tane yuva oluşturmuştuk. Çiçeğimizi toplamda 6 yuva üzerinden öreceğiz. Bir yuva dibinde bırakıyoruz. İkinci yuvadan ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve ipimizi sabitlediğimiz yuvadan tekrar sık iğnesiyle sabitliyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuva içerisine bu şekilde kirpik yapıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Tekrar 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz. Her yuvadan bu şekilde kirpik yapıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Sık iğnesiyle 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz. Her yuva içerisine ikili kirpik yapıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Tekrar 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz. Tekrar 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Yine 4 tane zincir çekiyoruz, kirpik yapıyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuva içerisine kirpik yapıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Tekrar bir sonraki yuvaya geçiyoruz ve yine ikili bir kirpik yapıyoruz. İpimizi koparıyoruz. Fazlalık iplerimizi yakalım. Evet, çiçeğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimiz çok gösterişli ve çok basit bir model. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.